Gibi sade, durağan, sabırlı, emin adımlarla ilerleyecektir. Yani onlar birdenbire böyle yıldırım aşkları, ani kapılmalar, ani heyecanlanmalar ya da yasak aşklar, gizli aşklar, hiç öyle bir şeyler yaşamazlar. Genellikle oğlak insanları her şeyi tam yapar. Yani hani iki gönül bir olunca samanlık seyran olur derler ya, yok, bu oğlakların yapacağı bir şey değil. Bir oğlak burcu önce eğitimini yapacak, sağlam bir eğitim alacak. Sonra çok iyi bir işini kuracak, elde edecek, iyi bir geliri olacak, evini alacak, arabasını alacak, yazlığını alacak, katını alacak, yatını alacak, her neyse bütün bunların hepsini hazırlayacak. Bütün bu maddi ya da dünyevi şeylerin hepsi hazır olduktan sonra şimdi geldi sıra bunları paylaşacağım güzel bir eşe. İşte aynen bu mantıkla hareket eder. Dolayısıyla onun evliliği de bazen geç olabilir. Daha ileriki yaşlara kayabilir. Onların böyle deli aşklar yaşaması, çılgınlıklar yapması çok nadiren görülür ya da görülmeyecek bir şeydir. Hep böyle yavaş yavaş ilerler, adım adım ilerler ve Oğlak Burcu duygularını çok fazla göstermez. Yani bir Oğlak Burcu'ndan çok kolaylıkla sözel olarak sevgisini dile getirmesini beklemeyeceksiniz. O duygularını, çok derin ve içsel duygularını bazen çoğunlukla kelimelere, sözlere dökebilir. Hiç ummazsınız ama müthiş güzel şiirler yazabilir. Çok güzel mektuplar yazabilir. Eğer tabii onları bulursanız, onu sakladığı yerlerden çıkarırsanız size olan düşkünlüğünü, size olan duygularını ne kadar güzel ifade ettiğini, gerçekten sizi nasıl içten ve doğru şekilde sevdiğini, koruduğunu, kolladığını o zaman anlarsınız. Bunu sözel olarak size ifade etmeyecek ama bilmelisiniz ki bütün burçların içinde en sadık burç kim? İşte Oğlak. Asla aldatmayacaktır, asla sizi oyuna getirmeyecektir, asla sizi düşük durumda bırakmayacaktır. Her zaman sizi kollayacak ve koruyacaktır. Onun için duygularını ifade etmesini beklemeyin ama hayatınız garantide olsun.